Xenophanes'in de dediği gibi, ayağınla tökezlemektense dilinle tökezlemek daha kötüdür. Birçoğumuz olumsuz içsel konuşmalarla mücadele ediyoruz ve işte burada Stoacı felsefenin bilinçli dil kullanımı derin bir fark yaratabilir. Sözlerimiz sadece sesler veya semboller değildir. Gerçeğimizi şekillendirme ve duygularımızı etkileme gücüne sahiptirler. Stoacılar olarak hem kullandığımız sözlerin hem de dinlediğimiz sözlerin farkında olmalıyız. Bu videoda sözlerimizin hayatımız üzerinde ne kadar güçlü bir etkisi olabileceğini inceleyeceğiz. Dikkat edin, bu video güç ve cesaret gerektirecek. Çünkü hayatınızı potansiyel olarak dönüştürebilecek bir şeyi keşfedeceğiz. Bu nedenle sizi cesur ve güçlü olmaya, aynı zamanda sonuna kadar benimle kalmaya davet ediyorum. Başlayalım. Birçok insan hem kendilerine hem de başkalarına olan etkisini fark etmeksizin sözlerini dikkatsizce kullanır. Yoksulluktan, korkudan ve umutsuzluktan bahseder ve bu tür şeyleri daha fazla kendilerine çekerler. Durumlarından şikayet ederler ve mutsuzluklarını pekiştirirler. Kendi kusurlarıyla ilgili şakalar yaparlar ve özgüvenlerini baltalarlar. Bilinçaltı zihin, doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü, ciddi ya da şaka ayrımı yapmaz. Ona sözlerimizle ve duygularımızla ne verirsek kabul eder. Sonra varsayımlarımızı ve inançlarımızı dış dünyamıza yansıtır. Bu nedenle sözlerinizi dikkatlice seçmeli ve sadece gerçek olmasını istediğiniz şeylerden bahsetmelisiniz. Erdemlerinizi, güçlerinizi ve hedeflerinizi onaylayın. Sahip olduklarınız için minnettar olun ve yolda gelenler için umutlu kalın. Kendinize ve başkalarına karşı nazik olun. İnsanların arkasından konuşmaktan, yalanlar yaymaktan veya olumsuzluktan uzak durun. Ancak sadece sözler yeterli değildir. Duygularımızı da sözlerimizle uyumlu hale getirmeliyiz. Söylediklerimizi hissetmeli ve hissettiklerimizi söylemeliyiz. Sözlerimiz zaten gerçekmiş gibi davranmalıyız. Seneca'nın dediği gibi, mutlu yaşam, korkunun ve arzunun erişemeyeceği bir yere yerleştirilmiş, özgür, yüce, korkusuz ve kararlı bir zihne sahip olmaktır. Sözlerin gücünün farkında olarak yaşamalıyız. Kendimiz ve başkaları için daha huzurlu ve refah dolu bir hayat yaratabiliriz. Doğaya ve akla uygun bir şekilde yaşayabiliriz ve dış olaylar ya da başkalarının fikirleri tarafından yönlendirilmemeliyiz. Ancak her söz yararlı ya da yapıcı değildir. Bazı sözler fark ettiğimizden daha fazla zarar verebilir, özellikle de kendimize yönelikse. Alaycı mizah komik görünebilir, ancak öz saygınıza ve gerçekliğinize olumsuz etkileri olabilir. Söylediğiniz her sözün bir gücü vardır ve düşüncelerinizi, duygularınızı ve eylemlerinizi etkileyebilir. Bu, Stoacıların çok iyi anladığı metafiziksel bir prensiptir. Stoacılar, sözlerimizi bilgece kullanmamızı ve cesaretle, dürüstlükle gerçeği söylememiz gerektiğini öğretmişlerdir. Şikayet etmek ise Stoacı felsefeye ters düşen zararlı bir alışkanlıktır. Şikayet ettiğinizde Hoşlanmadığınız şeylere odaklanır ve onlara daha fazla enerji verirsiniz. Bu da onların daha kalıcı olmasına ve değiştirilmesinin zorlaşmasına yol açabilir. Örneğin, birbirinden şikayet eden mutsuz çiftler, sevgi ve anlayış göstermek yerine sürekli şikayet ederlerse, zamanla daha da mutsuz hale gelirler. Bu tuzağa düşmemek için sözlerinizi dikkatlice seçin ve başkalarıyla ve kendinizle olan iletişiminizde olumlu ve güçlendirici bir dil kullanın. Örneğin, umarım kazanırım demek yerine kazanacağıma eminim deyin. Umut ile özgüven arasındaki farkı fark edin. Benzer şekilde elimden gelenin en iyisini yapacağım demek yerine mükemmel bir iş çıkaracağım deyin. Sözlerinizi değiştirerek varlığınıza iyimserlik ve coşku katarsınız. Bu da size neşe ve canlılık kazandırır. Sözleriniz, içsel durumunuzun bir yansıması ve dünyaya ve bilinçaltınıza bir mesajdır. Kim olduğunuz ve ne istediğiniz hakkında çok şey söylerler. Bu nedenle ne söylediğinizin farkında olun. İçsel diyaloğunuzu stoacılığın temel erdemi olan sevgiyle uyumlu hale getirmeniz önemlidir. Kendinizi ve hedeflerinizi sevdiğinizde kendinize şefkat ve saygıyla konuşursunuz. Bu, dış iletişiminizi ideal vizyonunuza uygun bir şekilde şekillendirmenize yardımcı olur. Zamanla sevgiyle olan bu uyum, olumlu ve harika sonuçlar doğuracaktır. Sözlerinizin gücünden şüphe ediyorsanız, hayatınızdaki farklı insanların konuşmalarını gözlemleyin. Sözlerinin insanların deneyimlerinde nasıl tezahür ettiğini göreceksiniz. Örneğin, maddi sıkıntı yaşayan insanlar genellikle yoksulluktan ve sınırlamalardan bahsederken, refah içinde yaşayan insanlar para ve bolluktan söz ederler. Bunu fark ettiğinizde herhangi bir durumu yargılamaktan kaçınmak önemlidir. Bunun yerine kendi durumunuzu iyileştirmeye odaklanın ve sözlerinizi akıllıca ve olumlu bir şekilde kullanın. Sözlerinizin gücü vardır ve fark edilmezler diye düşünmeyin. Hayatta gerçekten önemli olanın dış koşullarımızı ötesinde içsel durumumuz olduğunu vurgulamakta fayda var. Bu temel mesaj, bilgece ve erdemli bir yaşam sürmemize rehberlik eden stoacılık ile uyumludur. Marcus Aurelius'un bilgece belirttiği gibi, zihnin üzerinde gücün vardır, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark edersen güç bulacaksın. Hepimiz ilahi özün bir ifadesiyiz, ancak bunu çoğu zaman unutur ve zihinlerimizin olumsuz düşünceler ve duygular tarafından etkilenmesine izin veririz. Bu durum gerçekliğin çarpık bir algısına yol açar ve bu da bizi acı çekmeye ve şikayet etmeye sürükler. Bunu değiştirmek için öz farkındalık ve öz kontrol pratiği yapmalı, sözlerimizi dikkatlice seçmeli ve onları gerçek doğamızla uyumlu hale getirmeliyiz. Sözler, gerçekliğimizi daha iyi ya da daha kötü yönde şekillendirebilen güçlü araçlardır. Bizi ilhamlandırabilir ya da cesaretimizi kırabilir, bizi iyileştirebilir ya da zarar verebilir, uyum yaratabilir ya da çatışma doğurabilir. Stoacı filozof Seneca'nın bilgece belirttiği gibi, İnsan, düşüncelerini gizlemek için konuşma yeteneğine sahiptir. Konuşmamızı bilgece kullanmalı. Ne kendimizi ne de başkalarını kandırmak için değil, otantik benliğimizi ifade etmek için kullanmalıyız. Sözlerimizin ve düşüncelerimizin gücünü düşünürken, Sahip olduğumuz inanılmaz armağanı, yani hayal gücümüzü tanımak çok önemlidir. Bu armağan burada dünyada kendi gerçekliğimizi şekillendirmemize olanak tanır. Hayal gücümüzü daha parlak bir gelecek tasarlamak ve bu doğrultuda adımlar atmak için kullanabiliriz ya da geçmişe takılıp pişmanlığa yenik düşebiliriz. Elimizde olanı takdir etme ve bunu başkalarıyla paylaşma seçeneğimiz var ya da ulaşamayacağımız şeylere özlem duyarak kıskançlığa kapılabiliriz. Sevgi ve nefret de hayal gücümüzün ürünleridir. Bu durumu daha da derinleştiren şey, fiziksel bedenlerimizle ya da zaman ve mekanın sınırlamalarıyla sınırlı olmamamızdır. Sözlerimiz ve düşüncelerimiz bu sınırların ötesine geçer ve hem kendimiz hem de çevremizdeki dünya üzerinde sonsuz bir etki yaratır. Bu bakış açısıyla sakin ve olumlu bir zihin durumu geliştirmek, dış koşullarımız ne olursa olsun birincil öneme sahip olur. İster bolluk içinde, ister kıtlıkta, ister sağlıklı, ister hasta, ister göz önünde, ister anonimlikte olalım, insan olarak doğuştan sahip olduğumuz değer ve önemi unutmamalıyız. Mutluluğumuz asla kontrolümüz dışındaki faktörlere bağlı olmamalıdır. Bunun yerine kontrolümüz altındaki şeylere, yani sözlerimize ve düşüncelerimize dayanmalıdır. Belki de sözlerinizin gücünü ne zaman kullanmaya başlamanız gerektiğini merak ediyorsunuzdur. Cevap, beklemenize gerek yok. Hemen şimdi başlayabilirsiniz. Hayatınızda gerçekleşmesini istediğiniz bir şeyi yorum olarak yazabilirsiniz. Ne yazacağınızı bilmiyor musunuz? Basitçe cesurum ya da güçlüyüm yazın. Daha fazla insana bilgelik arayışında yardımcı olabilmemiz için lütfen beğen tuşuna basın. Eğer kanalımda yeniyseniz abone olup bildirim zilini açarak antik bilgelik üzerine daha fazla ders niteliğinde içerik izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, sözlerinizin gücü vardır.